Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek, pak ruhu tayyibelerine, Ehl-i Beyt'in, eshâb-ı kirâmın, enbiya-i izâmın, sâdât-ı kiram hazaratının, cümlemizin geçmişlerinin ruhu şeriflerine, bütün evlatlarımızın iki cihan saadetine nail olmalı niyaz ve duasıyla bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas. Muhterem kardeşler, okunan son ayetle Furkan Suresi'nde Cenab-ı Hak bir aile saadeti nasıl olur? Bir toplum düzeni nasıl olur? Onu belirtiyor. Cenab-ı Hak inşallah bu ayet-i kerimenin muhtevasından hisseler almayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Evlilik insana ait bir keyfiyet. Diğer mahlukatta böyle bir şey yok. İnsanın mesut aile yuvası cennette başladı. Bunun için dünyadaki aile yuvalarında takva hayatı bir cennet hazırlığı içinde olması icap eder ki cennetteki mesut aile yuvasına kavuşabilsin, kazanabilsin. Evlilik bizi derin bir tefekküre davet ediyor. Milyonlarca kişi içinden iki kişinin kaderi birleşiyor ve bir hayat arkadaşlığı başlıyor. Ayrıldıkları ana baba evinden kurdukları yuva kendilerine daha sıcak gelmeye başlıyor. Tabi bu aile yuvası Cenab-ı Hakk'ın arzu ettiği bir istikamette olacak. Yine ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor, Rum Sure yirmi birinci ayetinde, kaynaşmanız için kendi içlerinden eşler yaratıp aranızda liteskünü. Demek bir şart huzur ve sükûnet olacak. Tabi huzur ve sükûneti Cenab-ı Hak verir. Saadeti Cenab-ı Hak verir. Biz ne kadar bir takva hayatı üzere olursak Cenab-ı Hak'tan o kadar rahmet tecelli eder. Birinci madde liteskünü, o aile hayatının bir huzur hali vermesi. Ailede huzur olursa hayatın her safhasına bu huzur yansır. Onun için aile çok mühimdir. Diğer ikinci madde meveddeten buyuruluyor. Sevgi ve muhabbet eşler arasında olacak. Süfli muhabbetler bertaraf edilecek. Ulvi muhabbete, evlilik hayatı Cenab-ı Hakk'a yaklaşmaya, Cenab-ı Hakk'a muhabbete bir basamak teşkil edecek. Üçüncüsü olarak Cenab-ı Hak rahmeten buyuruluyor. Şefkat, eşlerin şefkat olacak, merhamet olacak. Bilhassa bu yaşlılık sırasında birbirine eşler bir baston olacak, bir destek olacak. Velhâsıl evlilikte temel malzeme şefkat ve sevgi, merhamet olmuş oluyor. Erkek ve hanım fıtratları birbirini tamamlayan boyutlardır. İki tarafın hak hukukuna muhafaza etmesi sebebiyle Cenab-ı Hak saadet ihsan eyler.
Bu evlilik hayatında beş şart çok mühim. Birinci muhabbet olacak. Muhabbetin menşei Cenab-ı Hak el-Vedud sıfatının tecellisi. Süflî muhabbetler bertaraf edilecek. Birbirinin ruhuna girecek eşler bir damar bulacak. Birbirinin bu muhabbet tabi bu takva üzerine olan yaşanan bir hayatta. Sadakat olacak. O zor zamanlarda tarafların birbirine fedakârlığı olacak. Karşılıklı muamele olacak, karşılıklı saygı olacak, samimiyet olacak, laubalilik olmayacak. Vakar olacak, kibir olmayacak, tevazu olacak, zillet olmayacak. Velhâsıl evlilikte bu hudutlar iyi muhafaza edilecek. Sabır olacak. Tabii hayatta zor zamanlar olur. Bu zor zamanlarda birbirine destek olacaklar. Kendi aralarında olan zor zamanlarda daima birbirlerinin güzel huylarını düşünecekler. Aralarında münakaşa olmayacak. Olsa bile çocukların dışında olacak. Çocuklara zarar vermeyecek. Beşincisi mesuliyet olacak. Taraflar birbirinin vazifesini ihmal etmeyecek. Hanımın vazifesi ayrıdır, efendinin vazifesi ayrıdır. Bu vazifeler bir mesuliyet içinde devam edecek. Ayrıldıkları anne baba evlerinden anne babalar da aynı anne babalar olacak. İki taraf da birbirine anne babalarına saygıda kusur etmeyecekler. Bu şekilde bir ruhani bir hayat olacak. Eğer Cenab-ı Hak yavrular vermişse, vermemişse bunda hayır var denilecek, Ayşe validemiz düşünecek. Eğer vermişse bu Rabbimizin bir lütfu, bir ihsanı olduğunu, bir Allah'ın emaneti olduğunu yavrularımızın, bunlara itina gösterilecek. Bilhassa ayette okunan Rabbena heb lena min ezvacina, kız çocuklarına daha çok itina gösterilecek ki yuvayı onlar kuracak, nesli onlar yetiştirecek. Bilhassa ona küçük yaştan itibaren alaka göstermek lazım. Küçük yaştayken zamanla olur, zamanla geçer diye bazı hususiyetlere dikkat edilecek, ihmal edilmeyecek. Sonradan onun tesettüre girmesi, Kur'an-ı Kerim'le olan alakası zayıflıyor maalesef. Bu ancak ufak yaşta sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de evlatlar anne babaya emanet edilen temiz fıtratla, anne babalar o temiz fıtratı yönlendirecek. Dünyada yavrular büyürken anne babaya muhtaçtır. Fakat hayatın son kısımlarında da anne babalar evlatlarına muhtaçtır. Vefattan sonra anne babalar yine eğer anne babalar evlatlarını hak yolunda yetiştirmişse onların dualarına muhtaçtır. Evlatlar sadaka-i cariye olacak. Eğer yok, ihmal edilmişse zamanla düzenir. Uydum kalabalığı olarak bırakılırsa o zaman evlatlar kıyamet günü anne babadan davacı olacak. Anne baba beni ya Rabbi ihmal etti diyecek.
Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de yol ayrımlarını bildiriyor. Yevmu'l-Fasl'ı bildiriyor. Burada dünyada beraberiz. Baba, anne, evlatlar vesaire. Eğer ihmaller karşısında Cenab-ı Hak bir cennet ehline selamun kavlen min Rabbir Rahim buyuruyor. Cennet ehli o yevmül fasılda büyük bir ikramla, büyük bir şeyle cennete davet edilecek. Fakat aynı akrabadan gelen, aynı toplumdan gelen mücrimler ise Cenab-ı Hak vemtazül yevme eyyuhel mücrimun, mücrimler ayrılın burada diyecekler. Buradaki dünyadaki o beraberlik orada son bulacak. Onun için evlatlar Allah'ın bir emanetleridir. Onlar tertemiz bir İslam fıtratı dünyaya gelmiş bir fidanlardır. Bilhassa onlar ufak yaştan itibaren bir terbiyeye muhtaçtır. İşte ana babanın ihmali, bazen sokakların halini, o menfi manzaraları görüyoruz. Efendimiz buyuruyor, hepiniz çobansınız, güttüğünüz sürüden sorumlusunuz. Erkek ailenin çobanıdır, sürüsünden sorumludur. Hanım kocasının ve evinin çobanıdır, o da sürüsünden sorumludur. Nasıl çoban sürüsünü kurtlardan, canavarlardan muhafaza eder? Korur onları, muhafaza eder, parçalattırmaz. Nasıl bir çoban bir kuzunun ayağı kırılsa onu orada kurtlara bırakmaz. Velhasıl Resulullah Efendimiz ne güzel bir ifade, hepiniz çobansınız buyuruyor. Anne babanın dikkat edeceği hususlar. Evvela evlatlarına güzel bir isim koyabilmek. İsim müsemmayı çeker. Efendimiz daima isim sorardı. İsim eğer hoş gelmeyen bir ismi değiştirirdi. Hatta bazı geçtiği kariyelerin isimlerini sorardı, onları değiştirirdi. Demek ismin gönlüne bir hoş ve bir huzur hale vermesi, anne babanın ilk vazifesi evlatlarına güzel bir isim vermekle başlıyor. İkincisi, dini tahsil çok mühim. Dünyaya biz ahiret için geldik. Dünyada kendimizin de evlatlarımızın da ne kadar yaşayacağı bir meçhuller içindeyiz. Esas hayat ahiret hayatı. Sallallahu aleyhi ve sellem daima esas hayatın ahiret hayatı olduğunu buyuruluyor. Bir imtihan dünyası içinde olduğumuzu hem kendimiz hem de yavrularımızın unutmaması lazım. Bunun için dini tahsil mühim. Din de bir bütündür. Bir iki aylık bir yaz tatilinde din öğrenilmez. Diğer tahsiller ne kadar ehemmiyet veriliyor, dini tahsile ne kadar ehemmiyet veriliyor. Kur'an-ı Kerim bizim ders kitabımızdır. Hayat haritasıdır, ebediyet haritasıdır. Demek ki akaid olarak, fıkıh olarak, Diğer Siyer-i Nebi olarak, diğer ilimler olarak Kur'an-ı Kerim hayatımızın her safhasına yönlendirir, her nefesimizi yönlendirir. Demek evlatlarımızı da bir dini tahsille yetiştirmemiz zaruri. Anne babanın birinci vazifesi bu olmalıdır.